Beni bir hapishaneye attı ve ben bu hapishaneden kurtulacağımı umuyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Minecraft'ta hapishaneden kaçış yapacağım. Ablam ben seni kaçamayacağını umuyorum dedi ama ben bu hapishaneden kaçarım dedim. Hemen başladım ben aramaya. Yine batıyor bana. Yine batıyor. Hemen güzelce bakalım. Şöyle. Dur. Aa, orada bir sandık. Arkadaşlar bakın hızlıca buluyoruz. Alta koyduğunu umdum zaten. Hemen şunu şuraya koyalım. Yani hapishanede hep aynı şey yapıyorlar. Ben... Acaba ben buradan bir dakika içinde çıkabilir miyim ki? Ne yazıyor? Lambalarla meşaleleri eşliysen kapı açılmaz. He, anladım. Burada bir tane vardı. Yani açılır. Renk birimi. Oh yeah. Ben bunu buraya koydum mu? Al bir. Aa, hayır. Oo! Yanlış yere koymuşum. Tamam ben bitirdim, açıldı. Ya. Arkadaşlar bunu da kandıramıyorum ki. Şunları da alayım da illa bunları da. Al tamam aç kapıyı. Kaç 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 kaç. Hallettim mi? Hayır. Arkadaşlar şöyle bakın da şimdi ben bunları kırırsam geri dönmeyeceğim. Onu biliyorum. <laughs> O yüzden kıracağım. Aa! Oh yeah. Burada bir tekne var. Güzel bakın. Arkadaşlar şurada bir dört beş birim var. O yüzden ben buraya gidiyorum. Bu tekneleri alıyorum. Ben buradan hızlı çıkarım dedim. Üçünü de alayım. Bu çantaya benziyor ha. Bam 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 bam. Ya orada yazacağım sanmıştım. Tamam. Bam bam bam. İşte bu. Arkadaşlar. Herhalde ben buraya koyarak şey yapacaktım ama ben onu kabul et. Böyle kabul ettim az önceki gibi. Dur. Arkadaşlar ben soruları tekneyle geçmeyi düşünüyorum. Galatasaray hangi yılı kuruldu? bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz beş. Arkadaşlar Galatasaraylılar yorumlara yardırın. İşte bu. Yaşamıyorum. Tekneden. Tekneyi kır. Tekne ben seni kullanacağım.
Oh be. Neyse. Ne? Arda Güler kaç forma giyiyor? yirmi dört, on beş. Şimdi benim şu an arkamda da Mbappe var. Arda yazarsaydım daha iyi. Arkadaşlar yanlış bildim. Arkadaşlar yanlış bildim. yirmi dört değilmiş. Ama öğrenelim. on beşmiş. Arkadaşlar on beş forma giyiyordu ya. Bakın. Ya aşağıda toprak varmış. Topraktan da sonsuzlar. Haaland kaç kulüpte oynadı? Ee, Manchester City, Salzburg muydu, Leipzig miydi? Yani ondan biri. Dortmund. Arkadaşlar benim bildiğime göre bu üçüncü fail. Beşinci doğru. Bakın. Oh yeah. Amerikan futbolu iki bin yirmi dört kupasını kim aldı? Brezilya, Arjantin. Ben takip etmedim ki. Brezilya diye umuyorum. Bakmam lazım. Düşmeden. Arkadaşlar sonsuzluğu gördüm. O zaman bana bak. Ya Brezilya nasıl alamaz ki arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar yanlış bildim. Ya bir aklım kaldı. Ben bu hapishanede kaçayım dedim. Buymuş Arjantin. Arjantin Kolom Kolombiya yendi ya. Biz on beşinci mi verebildi. Bak buradan. Euro iki bin yirmi dört kupasını kim aldı? England, İspanya. Burada neden İngiliz? Ben umuyorum ki buradan değil. Tabii ki de fail. Espanya kazandı. O maçı seyrettim. Ne maçtı? Ben buradan mı geliyorum? Ne yazıyor? Doğru sandıkları bul ve kurtul. Tuzaklı sandıklar dahil. Ben burayı kırarak geçerim diyeceğim de burada da kapı var. Tam tuzaklı kapı değil. Yoksa ben buradan şalter malter mi bulacağım? Ben önümdekinden başlarım. Ay dur şu ne? Hmm, tuzaklı sandıklar dahilse ben şuradan arayayım. Dur bir dakika. Arkadaşlar üç tane mi var yoksa? Dur. Allah Allah. İkisini de buldum. Bakayım kaç tane? Dur. Ben nereden geldim? He. Ben buraya... Aa! Arkadaşlar ben bu kapıyı sökmem lazım. Ben burada kaldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kapıyı kıracağım. Yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla girdim. Aha da kırıldı. Arkadaşlar ben bunu kullanmayacağım. Ben direkt şunu şöyle koyayım. Tamam. Bir şeyle yaparım. Bakın. Tuzaklı sandıklar dahil diyor da ben nereden bulayım öbürünü? İlk ikisini iyi buldum ama. İnşallah patlamam. Ay dur. Başlamıyorum. Ya. Ya. Sandığın altına inemedim ben. Gerçi orada yokmuş. Çok stresim. Tuzaklı sandıklar dahilse o açılmıyor. Demek ki o zaman oraya koymuyor. Şuraları koyma imkanı kesinlikle yok. Burada. Ben teker teker araştırırım burayı. Arkadaşlar kesinlikle ya şu altlara koymuş olmalı bombada. İnşallah değildir. Fikrim yok ki. Ay iyi. Daha patlamadım. Şunu koymuş mudur? Yok şuraya. Altlarda ya bence. Bütün bombalar altlarda. Arkadaşlar yine aynı şey yapmak istemiyorum, kapıyı kırmak. Ama ben nasıl? Ha nerede bu? Aha. Ay. Bak arkadaşlar kesin şu üç dördü bombaydı. Arkadaşlar zor yapacağım. Bam. Bam. Yürü. Bam. Ve odaya gel. Kalkanı alayım. Koyayım. Ya. Kazma ve balta en sevdiğim ikili. Ay. Şuraya alayım mı? Gürüzümüz var burada. Şimdi ben bir yaparsam ben buradan bir gürüzden bir Üstüne vurmak isterim. Ve burada hazinemiz var. Yahoo! Burada da aynı şekilde envanterimizi dolduralım ve buradan kaçış yapalım. Zaten bu sandık bile benim envanterim kadar değil. Kalan da artık kaldı. Ben burayı hazine olarak, hırsızlık olarak kullanacağım. Çünkü ne de olsa hapishaneden kaç. Baksanıza yetmedi. O zaman ben buradan kaçıyorum. Derken o da ne? Arkadaşlar koşun, baştan kaçacağız. Kaçacak yer buradan olmalı. İşte bu. Bunu düşünemedim mi sandın? Akşam akşam nerelerden geçtim. Arkadaşlar şöyle bir dolaşalım. Yahoo. Bakın şurada oyunda başladığımız yer. Şuradan kırıp göstereyim hatta. Bakın. Burada başladığımız yer ve burada lavlı yerleri geçtik. Nasıl tekne clutch yaptım. Ve arkadaşlar burada zaten şey sandıklı odamız. İyi ki de patlamadım. Ay. Tamam. Burada sorularımız oldu. Neredeyse hepsinde burada düştüm ya. Hepsi oradaymış. Ve elmaslı odamız. Son sandıklı odamızı da göstereyim derken. Tavuk! Sana bir şeyle yapabilir miyim? Baksanıza tek at. Ve burada sandıklı odamız. Tuzaklı odamız. Bir tane ineği şöyle bir arkadaşlar son yapacağım şey yapıyorum ve oyunu sonlandırıyorum. Dur bir daha deneyeyim. İnek kaçma inek. Sen benim şu an yemeğim olacak. Video bitmeden önce seni kullanmam lazım. Arkadaşlar gördünüz. Tüm dünya yıkıldı. Onun full hakkı yoktu ama bir de bunu deneyeceğim. Ve videoyu sonlandıracağım. İnekçik beni görüyor musun? Bence veda et kendin. İşte bu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.